Kaydı başlattık. Havada yağmur gösteriyor. Baktım yağmur var. Dedim yağmur varsa ben yokum kardeşim. Üstüm başımı giyindim. Çıktım kaçıyorum. Böyle biraz daha ufaktan çiselemeye de başladı yani. Şu an Başakşehir tarafındayım. Aslında ıslanmak güzel oluyor ama yani e, ne diyeyim yani, bir geçen en son bir ıslandıktan sonra dört gün yataktan kalkamayınca hava iki hafta kötü olmaya devam etti. İki hafta boyunca binmedim motora. Yani bu hesaba göre en son benzin aldığımda on liranın altındaydı diyebilirim yani. Ne konuşsak bugün ya? Bugün ne konuşsak? Pardon hocam. Hop, kaldık arada. Hadi Clio. Evet, müthişsin. Şöyle yapalım. Acaba sesim nasıl geliyor ya? Hep de bu muamma olacak benim için. Her bindiğimde sesim nasıl geliyor acaba diye düşüneceğim böyle bir. Şöyle. Evet. Müzik Eminem. Eminem ne lan? <laughs> Müzik Eminem Venom'u dinliyorum. Varsa böyle abi motor kullanırken şunu dinle dediğin müziklerini konuşamıyorum ya. Müzikleriniz adam burada döktürüyor Eminem. Kafamız karıştı. Eğer böyle motor kullanırken abi şunu dinle dediğin böyle müzikleriniz varsa eğer yorum olarak yazabilirsiniz. Bana da böyle keyifli yol seyir edebilmemi, ulan konuşamıyorum lan. Bana da böyle yolu keyifli bir şekilde gidebilmeme vesile olmuş olursunuz diyeyim size. Güzel bir rüzgar var şu anda.
Şu an müzik dinliyorum ama yani yanlış da anlaşılmasın şimdi. Full takılı değil kulaklığım. Bir tek kulak içi kulaklık var bende Samsung'un. O takılı şu anda sağ kulağımda bir tek. Ya bu şekilde gayet e, hakim olabiliyorum yani ortalığa. Şöyle bir daha bakalım. Aferin. Gel gel. Devam. Abi dün, dün değil aslında bugün oluyor tarih olarak. Gece saat on ikiden sonra baktım Börü iki bin otuz dokuz yayınlanmış. Ya dedim abi ne yapıyorsunuz? Dedim olur mu böyle bir şey? Hemen gittim bir Blue T V aldım. Ondan sonra hemen üyeliğimi oluşturdum. Nereye gidiyorsun acaba? Gel gel. Az daha gel. Gel az daha. Yapıştır gel. Neyse aldık abi Börü iki bin otuz dokuzu. İzledik, keyfimize baktık. Vallahi bugün var ya bir kere daha izlerim gibi. Gece uyumadım. İşim olmasına rağmen, sabah işe gidecek olmama rağmen açtım Börü iki bin otuz dokuzu izledim. Helal olsun Alper abi. Gö-, böyle bir gösterim gösterim bir şey yapmıştı YouTube üzerinden. Orada bir adam sorulan soruları cevaplıyordu böyle. Telegram grubu oluşturmuş falan. Böyle hani var ya, yani Türk Marvel D C evrenini oluşturan adamın böyle bir yani müthiş bir destekçi kitlesi de oluşmaya başladı. Çıkardığı filmlerin, dizilerin kalitesi ortada zaten. Ya gerçekten çok güzel bir yani, e, Türk yani Türk tarihine diyebilirim. Türk dizi tarihine, film tarihine çok güzel bir şey kattı adam. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim. Bir de şöyle bir şey var şimdi. Spider-Man'ciler mesela geçen Spider-Man de çıktı. Spider-Man'ciler çıkıyor böyle o ma böyle film videolar falan böyle paylaşılıyor sinema salonlarından. Yani bunların manyakları var. Ama Spider-Man abi yani saçma sapan karakterleri yedirdiler bize diyebiliriz ama ya lan Börü de baktığın zaman öldürüyor şu anda izlediğim kadarıyla. Ya öyle durmuyor aslında. Bizim mitolojiyle yediriyorlar birazcık. Örümcek adam var mı lan acaba bunların mitolojilerinde? Ama yani var ya bu, bu bir de şey gibi yapıyor bu adam yani. Abi kurtlar yani yeni nesil Kurtlar Vadisi izliyor gibiyim ya. Öyle mesajlar veriyor ki adam yani. Yani bir diziyi böyle lan mesela dağdır, börüdür falan. Börüyü mesela beş kere altı kere izlemişimdir rahat. Ha, o balyoz meselesini mesela ikinci, üçüncü izleyişimden sonra anladım böyle. Böyle orada bir sahne var, bilmiyorum izlediniz mi? Adam oluyor böyle e,
Depoda ancak bunları bulabildim. Mecburen balyozla kıracağız.
Başkan, başkandı galiba ya. Başkana lan izlememize rağmen gene unutmuşuz. Bak bir daha izleyeyim. Buyur abi. İşte bana bir şey ver diyor. Kıracağım diyor bu sistemi diyor. Komutan gidiyor balyoz getiriyor mesela. Adam böyle balyoza bakıyor böyle bir göz göze geliyor. <laughs> O sahnenin mesela ironiliğini bile ya bu kadar bariz şey bile sonradan algılayabilmişim. Bu da benim salaklığım diyelim ya. Ben şu an farkına vardım da benim salaklığımmış. Ama onun gibi nice mesajlar oluyor yani bu adamın şeyinde mesela. Mesela Kurtlar Vadisi'nde mesela bir sahne vardı işte. Orada Elif olmasa şef. Orada da şef diyor ki şey Aslan Bey, orada Elif olmasa senin o on adamı fark etmen
Senin o adamları fark etmen ve öldürmen altı saniye ve altı kayıpla sonuçlanırdı.
sahnede yedi saniye de olabilir. Şimdi rakamlara takılmayalım da sonra bir sahnede Polat çat çat çıkarıyor, yedi saniyede yedi adamı vuruyor falan böyle. Ya bu da çok önemli mesaj değil ki. Ya neyse abi işte anladınız siz mevzuyu. Yani böyle bir alttan işlenen mesajlar da var yani böyle. Gerçi Kurtlar Vadisi'nde çok daha siyasi mesajlar var ama aklıma gelen bir şey söyledim ya. Böyle bir şeyi de var yani adamın. Sadece böyle görsel şovlar, efektler, böyle silah tutuşları, işte ondan sonra oradaki eğitimler, e, oyuncuların karakteri, yakışıklılığı, güzelliği falan. Bunlar değil abi sadece yani olay senaryosu, ne bileyim gö- yani alttan verilen mesajlarıyla böyle tam bir böyle tam böyle insanı doyuran böyle adamı doyuran böyle bir yapım çıkarmış ortaya. İlk bölümü güzeldi yavaş abi. İlk bölümü güzeldi. Ee, diğer bölümlerinde en az ilk bölümü kadar e, güzel olacağına şüphem yok. Pardon abi ben geçeyim. Dur lan dur. Adam orada duruyor. Heh. Dondu mu lan acaba kayıt sürem? Şarjım bitti mi? Devam ediyormuş. Neyse buradan bir video çıkar diye tahmin ediyorum. Ama biraz daha Türk dizi ve film, sinema, tiyatro tarihinden konuşacak olursak eğer öyle bir haddimin olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Sadece yeni çıkan bir yapımla alakalı bir düşüncemdi. Ama tabii dizide böyle yani ilk bölümünde birkaç işte gördüğünüz gibi antene bak. Abim uzaya bağlanıyor. Elon Musk'ın kartalı. Ama gerçekten yani Türk dizi ve sinema tarihine böyle şey yaptığımızda Bire Osman Sınav. Osman Sınav yok lan, Raci Şaşmaz. Osman Sınav D, D Yürek de güzeldi ama. Ha, D Yürek değil. Koyduğumuzda, sıraladığımızda abi bir benim için Kurtlar Vadisi iki, yani Alper Çağlar'ın yapımları diyebilirim genel olarak. Daha müthişti mesela. Nefes de güzeldi. Ama daha böyle biraz daha bir şey yapıyordu adamı. Diğeri böyle biraz daha duygusal, insanı böyle şey yapan, böyle re-, realiteyle baş başa koyan. Daha da öyleydi ama Nefes daha öyleydi mesela. İşte neyse, bire Kurtlar Vadisi'ni koyarım abi. ikiye Alper Çağlar şeyini koyarım ya. Ekolünü koyarım. Artık adam bir ekol diyebiliriz yani. Yani Dağ serisiyle olsun, Börü serisiyle olsun, Börü iki bin otuz dokuz, Göktürk'ü falan çıkartacak şimdi abi. Bu adam on üzerinden çok az kişiye on veririm ama on üzerinden dokuz buçuk. Neyse, şöyle sizi tuğlalarla baş başa bırakayım. Kapanış için güzel bir görsel olur abi.
Anlıyorsun değil mi?
Görüşürüz.